Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Rekora ortak olmak ister misin? Abone olarak bize katılabilirsiniz. Küçük bir hatırlatmamız var yine arkadaşlar. Her gün bir avuç çekirdek yemek sağlığınıza iyi gelebilir. Arkadaşlar, çekirdek akımının 30. günündeyiz ve bir ayımızı doldurduk. İstikrarlı ve inançlı şekilde rekora doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok küçük başladık ama artık çok büyük düşünüyoruz arkadaşlar. Çekirdek akımının formatı çok basit arkadaşlar. Her gün gelen abone sayısı kadar ben burada çekirdek yiyorum. Buradaki amaç karşılıklı bir bağ kuracağız ve çekirdek akımımızı büyütüp genişleteceğiz. Ama bu sadece bir eğlence değil arkadaşlar. Guinness Dünya Rekoru'na giden bir kilometre taşı olarak bunu kesinlikle düşünebilirsiniz. Dün bir abonemiz geldi. Onun için bir adet çekirdek yiyerek formatımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar, çekirdek akımımızın bir de amacı var. O da şudur. Abonelerimin özellikle benim attığım günlük videolara beğeni ve yorum etkinliklerine katılarak bu akımın büyümesine ve genişlemesine katkı sağlamanızı rica ediyorum. Onun için amacımız abone kasmak değil. Eğer yani bu akımı ortak olmak değil de izlemek de isteyebilirsiniz. Beğenip geçebilirsiniz. Hiç abone olmanıza gerek yok arkadaşlar. Çekirdek akımının bir de en büyük hedefi var arkadaşlar. O da aynı anda ve hep birlikte çekirdek yeme Guinness Dünya Rekoru kırmak istiyoruz. Bu da nasıl olacak derseniz hemen hızlıca anlatıyorum. Sponsorlarla anlaşacağız arkadaşlar. Organizasyon eşliğinde büyük bir alanda buluşacağız. Bu stadyum veya büyük bir alanda olabilir arkadaşlar. Burada rekor denememizi Guinness'e bildireceğiz. Rekorumuzu kıracağız, hedefimize ulaşacağız ve daha sonrası etkinlikler olacak. Konserler, çekilişler, yarışmalarla bunu renklendireceğiz. İnanıyorum yurt içi ve yurt dışı basın da bize ilgi çok gösterecektir. Yani o gün dünya hem bizi izleyecek hem bizi konuşacak arkadaşlar. Sizden ricam, yani bu rekoru kırmaya siz de inanıyorsanız benim kadar, ben 30 gündür bunun mücadelesini veriyorum. Destek olabilirseniz sevinirim. Beraber kıralım arkadaşlar. Bir de hemen şöyle kısaca bir de bir şey söylemek istiyorum. <clears throat> YouTube, Instagram ve TikTok çekirdek yiyen adam olarak da takip edebilirsiniz. Bir de bu videoyu beğenerek çekirdek seven bütün arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayınız. Çekirdek akımı ile ilgili de fikirlerinizi, düşüncelerinizi de yoruma eklerseniz çok sevinirim.